Tut. Çık. Evet evet evet. Vay, gördün mü? Bir bırak tatlım, sen bitirsin o, sonra sen yap. Evet. Tut bebeğin elini. Heh. Devam et. Oradan devam et, tırman. Son iki tane kaldı. Hadi git devam et bakalım, yürüyebilecek misin? Bu denge şimdi. Evet. Yavaş. Evet. Ay yavaş. Evet. Aferin. Devam et. Ömer Kaan devam et. Tamam, bir şey olmaz. Bitti. İki tane, son iki. Öyle tutunarak git. Evet. Bir, iki. Aferin.
En azından bir sürü parkur. Ay su.